Hem kaliteli hem uygun fiyatlı bir tablete ihtiyacım vardı. Lenovo'nun şu tabletini buldum arkadaşlar, 3800 lira. Sipariş ediyoruz. Dostlar, gördüğünüz gibi 3799 TL ürün, kargomuz 29 TL. Artık yok, takip, beğeni, hadi geçelim. Kargomuz geldi. Gel bakalım buraya. Kutunun içinden okumadığımız kullanım kılavuzu, iğne, şarj kablomuz, adaptörümüz, ekran koruyucumuz, mükemmel kılıfımız ve tabletimiz çıkıyor arkadaşlar. Ulan düşürüyordum. Arkadaşlar, ekran gövde oranı tamam kötü olabilir. Ama tasarım olarak ben beğendim. Ufak tefek internet işlerimi görebilecek bir tablet. Kılıfın da şöyle bir özelliği var. Mesela şu an kılıfı taktım arkadaşlar. Bakın şurada ayağı var. İstersen bu şekilde koyabiliyorum. İstersem de böyle yatay şekilde koyabiliyorum. 4 GB RAM, 5100 mAh batarya. Üzerinde Android 12 bulunuyor arkadaşlar. MediaTek 8 çekirdekli işlemciye sahip, 64 GB depolama alanı bulunuyor. Arkada bir adet 8 megapiksellik kamera bulunuyor. Bu fiyatlarda sizin önerdiğiniz tablet hangisi?